Hepiniz ya bir türlü başlayalım. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SimCity'ye devam ediyoruz. Ve en son bunları alacaktık. Şehir deposu dolu. Bunları şöyle. Bu bölüm nasıl bir bölüm olacak hiç bilmiyorum. Siz yokken oynamıyorum, o yüzden yine gelişmedik. Nasıl artalım? Nasıl artalım? Nasıl bir kelime? Kazanalım oyunda. Bunlar da apartmanmış. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Şuradan bir tane evi, Arap kızının evi seçelim. Şuradaki ev güzel gibi. Swanson'un evinde yaşasın, hadi hadi. Senin oldu bu ev. Bu evler neden yükselmiyor daha çok? Oo, bunu da yükseltebiliyormuş. Zaten bu bina çok yüksek. En yüksek bina ne diyor? Bu parka bayılıyorum. E tabi bayılacaksın. Devlet boşu boşuna mı yaptı? Hem istiyorsunuz sonra da bu parka bayılıyorum. Sonra diyorlar parksızlıktan canımız sıkıldı. Bir şey de beğenin be kardeşim diye bağıracağız en son. Yangın mı çıkıyor? Yangın. Artan bir yangın tehlikesi var. Bu bir şey olursa. Tamam. İtfaiye noktası mı, itfaiye istasyonu? Hangisi daha ucuzsa ondan koyacağız. Çünkü paramız yok. Oha. Abi siz ne yaptınız ya? İtfaiye istasyonu koydum. Evet, bu daha iyi. Bir de itfaiye istasyonu koyarsak daha iyi. Noktası kötü. Görüyorsunuz yani. Yangın güvenliği yere plana atılacak bir şey değil. Ya kardeş yaptık ya. Bekleyin. He. Kardeş ben bunu çok ortalara almam lazım. Heh. Böyle iyi gibi ben sizce? Bence güzel yani. Ya buradaki ev zaten yanmaz arkadaşlar. Hadi hadi. Sana da bir tane şuraya yangın noktası yapalım. Ucuzmuş da. Tam bunun yanına gelmiyor mu? Amca sen de. <laughs> Amca dürüm adamı. Yol. Ha, bu yol mu yapacağız sana da? O zaman yol yapalım, bekleyin. Ya yol nereden yapılıyordu?
Tamam. Ne tamamlandı yine? Yangın güvenliği. Tamam, tabii ki de. Tabii ki de, tabii ki de tamamlanacak. Artık bir şey yanamaz burada benden izinsiz. Olmuş. Yönetim. Belediye meclisi. Biz neden meclis üretiyoruz? Oo, bayağı da ucuzmuş ha. Siz yeter ki deyin bana bu kadar ucuz meclis yapacağız. Öyleyse ben her şeyden yaparım. Ama meclis ucuz olmalı. Plastikte yaparız artık. Yani görüyorsunuz şehir üretiyor ya. Şehir üretiyor. Zengin bir şehir olduğumuz için. Arkadaşlar falan. Bir reklam girdi ama ödülü kaybedeceksiniz dedi. Ben izlemedim. Simon'la iyi işleyen bir şehrin can damarıdır. Vergileri ayarlayabiliyor muyuz? Haberler harika. Başkan çok büyüdü ve artık daha fazla topluyoruz. Vergi toplayın. Vergi nereden toplanıyor ki? Parklar. Lamaleri yapacağız. Ucuz mu ki? Oha. Abi azıcık ucuz yapın. Oo. Yok sağ ol diyelim mi? Şöyle. Yok. Para yok para. Yok sağ ol. Bunları da alalım. Demir üretmeye devam. Ya ben nasıl bunlardan bir şeyler alacağım? Bunlar cimri gibi vermiyorlar. Kumarhane mi? Kumarhane tabelası. Üretecek paramız yok. Zaten olsa da üretmezdik. Sınırlı süre için. Oha. Azıcık da ucuz park yok ya kardeş. Ucuz park yok. Ucuz ucuz. Yani ucuz bir şey olsa üreteceğiz. Yönetim. İyi. Artık şehirde bir itfaiye istasyonumuz olduğu için kendimi daha güvende hissediyorum. Tabii öyle hissedeceksin kardeş. Biz buradan masrafa giriyoruz. Siz orada tabii ki de güvene gireceksiniz. Güvene girmek ne ya? Güvende olacaksınız. Olmayanı şehirden atacağız. Çünkü Çünkü ya bu konuşma ne şey yapar? Yani garip. Odundan ev yapıyoruz 2 saniyede. Bunun başlığı ne olacak? Su yaşam kaynağı su kahve yapar. Ya oha kardeşim ya, siz ne istiyorsunuz bizden bu kadar? Gelin arkadaşlar, gelin gelin. Su şeyi açmaya devam ediyoruz. Habire su. Komşu kibritlerle oynuyor. Ne yapıyor? Komşusu kim ki bunların? Aa. Ne yapacağız o zaman? Allah Allah. Sen şuraya gelsen. Sen şuraya gel. Şuraya şunu şöyle tam ortaya alsak. Ya kardeş. Dokunduğumuz bina da bizimle geliyor. Tamam, böyle tam herkesi kaplıyor. Tek bu evi kaplam. Oha ama. Bunu ne yapacağız? Şimdi şuraya şöyle alsak. Yani görüyorsunuz ne güzel. Yani tahmin edin. Tahmin edin. Ne kadar iyi şeyciyiz. Ne kadar iyi tasarlıyoruz şehrimizi. Yeni ev yapabilir miyim? Şurada hala yapılamayan evlerimiz var. Sırf çok pahalı diye yapması. Ya şu çividen istemiyor kardeş. Çivi bulunmuyor diyor. Vergiyi nasıl toplayacağız? Yoksa o. Ben sizden nasıl vergi alıyorum ya? Şu anda gereken bina malzemeden memnun değil misiniz? Mimardan yeni planlar çizmişsiniz. Yok sağ ol. Yok. Kal bir kardeş orada. Ben binanın şu neymiş? Şimdilerin başka bir konuda binasını yükseltme yapmalarını mı istiyorsunuz? Mimardan yeni planlar çizmesini isteyin ve yükseltecek başka bir konut binası bulun. Şimdi El Dorado Kulesi. Kule olmuş artık bura. Zenginler. Bardağın yarısı kesinlikle boş değil. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Bize neden diyorsun kardeş bunu? Bizim mi sıkıntımız? Evet, görüyorsunuz şehir güzel. Sahile yol mu yapsak? 15 level olunca. Artık.
Vardı. Evet, az önce reklam girdi. O yüzden reklam yapmayacağız. Reklam yapmadan. Kardeş başkalarına da lazım onlar. Sana lazım mı oğlum? Sana lazım. Hiçbirinize plastik lazım değilse buna vereceğim. Bakın demir bol. Bugün parkta olmak için güzel bir gün. Hadi çıkın. Ya vergiler alacağız da. Vergileri biz nasıl alıyoruz? Hadi hemen bakalım kanalizasyon. Başka oduna ihtiyacı olan yok. Daha çok demir üretiyoruz. Bir tane plastik. Bir tane plastik bu binayı yükseltecek. Ulaşım. Şehrimiz çok ateşli. Yangından dolayı tabii. Geçen şuradaki ne dedi hatırlıyorsanız. Geçen bölümü izlediyseniz hatırlıyorsunuz. Yok, tanıdığım yok onu alacak. Hem bana lazım. Hayır, izlemeyiz. Bir tane plastik üretebilir miyiz? Lütfen bir tane plastik ver. Neyse tamam, bekleyelim. Bu bölüm başlığı ne koyacaktım yani? Ne koyacağımı da unuttum. Işıklar ne güzel açılıyor. O genişleme leveli level adına bak. Daniel'ın şehrine gidelim. Daniel'ın. Şimdi gittik. Bunu alalım, bundan alalım. Her şeyini alıyorum abi, sen zenginsin herhalde. Şu adamın şehrini bir gezelim ya. Uçak nereye gidiyor? Benim uçağım bu işte. Görüyorsunuz, uçağımı kaçırıyor Daniel. Bana bu kötü uçağı verecek. Görüyorsunuz, uçağımı kaçırıyor yani. Ya nasıl da kaçırıyor yani. Görüyorsunuz. Kaçıracak kesin. Bakın kaçırıyor işte. Lan kaçma. Hayır. Daniel. İşte uçağımı götürüyor. Hain. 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 İşte hainlikler gitti.
Arkadaşlar böyle hainlere güvenmeyeceksiniz. Böyle şehri olabilir de ama bu adamın şehri de yine bizimki kadarmış diyeceğim de bayağı da konut varmış. Ama yine şehri o kadar büyük değilmiş. Tüm her yerde kadar yokmuş. Ama yine büyükmüş, büyük. Daniel beni arkamdan bıçakladı. Ya görüyorsunuz. Ana ekranı var adamın. Şimdi kendi şehrimize gidelim. Eve gidelim. Eve gidelim. Evet ve geldik. Üretim deposu doldu bunlar yüzünden. Hiç mi yok? Hemen burayı büyütürüz. Çünkü başka işimiz yok. Hep de bu su deposu diyor. Vergi toplayın, vergi toplayın. Herhalde su deposunun vergilerle alıp veremediği bir şey var. Hayır. Bende de zor var ondan. Var, burada var. He. İkisini satsam ne olur ki? Bence satalım. Peki olur. Satalım ya, satalım. Satalım, ne olacak yani, satalım. Der ki oyunda para kazanalım. Şuradaki kamyonu görüyor musunuz? Çok hızlı gidiyor. Buna ceza keseceğim. Bir de polis karakolumuz yok. Bu fakirlik. Ürün deposu da dolu. Ya yeter artık kardeş. Şu bina yine mi büyüyor? Yok sağ ol. Hadi. Büyüse ya bu bina yeter. Bekliyoruz. Yapacak bina yok. Böyle bir yer yok. Yani şehir deposu hala dolu. Polis ne zaman açılacak? 12 level. Kanalizasyon 8. level. Atık yönetimi 14. Başkan geçişi. Güzel. Bu bizim başkanın bayağı havalı bir gibi biri gözüküyor. Belediye başkanı için yani. Evet görüyorsunuz şehirde ambulans olmadan halde ambulanslar geziyor. O ambulans demiş, yalnız kamyonetmiş de. O az önce olanı gördünüz mü? Adam resmen adam hayalet ya. Buna bir ceza kesseler hayalet diye. En iyi bu. Bunu durduracağım. Ha, seni bulacağım. Seni bulacağım. Farlarını da kapatıp gidiyor gündüz gündüz.
Peki olur, satalım. Kazık mı yedim ben az önce? Kazık yedim herhalde. Evet, dolandırıldık az önce arkadaşlar. Hayır. Teminden beri nedensiz yere bunları alırken reklam giriyor. 2 oldu. Ama yine de reklamlara karşı direneceğim. Bunu büyütelim bu binayı. Burada büyüyemeyen binalar var kardeş. Büyüyemiyorlar. Öf. Demiş, iş çok sıkıcı ama en azından maaş alıyorum. Evet, en azından maaş alıyorsun. Siz burada boşuna mı çalıştırıyoruz? Vergi toplayın. Vergi simonları kazanın. Nasıl vergi topluyoruz bilen var mı? Yorumlara yazsın bilenler. Vergiler. Şehir başarıları. Şehir deposu. Sim teklifleri. Ticaret deposu. Gökdelenler. Kargo gemisi rıhtımı. Alan genişleme. Sahil genişleme. Yarışma merkezi. Allah Allah. Ne olmuş? Merhaba başkanım. Gösteriyi mükemmel yürüttüğünüzü düşünüyoruz. Tamam düşünün, ne yapalım? Nasıl bir başkanım ben ya? Ha, çok iyi başkanmışım. Şey diyecektim de o ne diyeceğimi unuttum şimdi. Ne diyeceğim ben? Ya kardeş yeter ya. İşte bekliyoruz 2 saattir olmasını. Neyse videoyu burada bitirelim. Başlığı ne koyacaktım? He tamam. Neyse bay.